Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yazlık bir makyaj yapacağız. Eski ürünlerin çoğunlukta olduğu bir video olacak. Eski ürünleri hatırlayacağız. Ama bunun yanı sıra da bir iki yeni ürünüm var. Hem bu ürünlerle alakalı konuşacağız. Bir muadil durumu olabilir. Hem de bu ürünleri deneyeceğiz. Yine bununla birlikte uzun süredir denediğim ürünlerle alakalı da yorumlarım olacak. Böyle bir video çekmek istedim. Videoya geçmeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz hem çok mutlu olurum hem de çok teşekkür ederim. Ve bunun dışında hemen Instagram demişken bir minik derdim var ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında makyaj yaparken mi konuşsak? Bence makyaj yaparken konuşalım. Hemen yavaş yavaş ürünleri size göstermeye başlayacağım. Çoğu ürünü daha önceki, çok çok önceki videoda görmüş olabilirsiniz. Yaz geliyor, daha böyle değişik ürünler kullanmak için, hafif ürünler kullanmak için bu ürünleri seçtim. Şimdi hemen makyajımıza başlayalım. Ben de o mini derdimden size bahsedeyim. Evet, makyaja geçecektim ama makyaja geçmeden önce aslında önemli bir konuda konuşalım istiyorum. Çünkü 3 hafta oldu. Artık yorumlarımı güncellemek istiyorum. Daha sonra hem makyaja geçeriz hem de o mini derdimden size bahsederim ama bence bu da çok önemli. Çünkü yazın hepimiz hafif bir güneş kremi kullanmak istiyoruz. Beyazlık bırakmayan, ağırlık yapmayan, yağlı hissettirmeyen bir güneş kremi kullanmak istiyoruz. DM'den de çok fazla gerçekten bu konuyla alakalı özellikle tavsiye istiyorsunuz. Ben şu an çok güzel güneş kremleri deniyorum. Fakat gerçekten beyazlık bırakmayan tek bir güneş kremi var. Benim denediğim güneş kremleri içerisinde o da Barulab'ın Green Tea isimli bu güneş kremi. Bunu yanlış hatırlamıyorsam 2 haftayı geçti diye hatırlıyorum. 3 hafta önce bir video çekmiştim ve ilk izlenimimi sizinle paylaşmıştım. Daha doğrusu ilk defa sizinle denemiştim. O zaman da gerçekten hani ilk böyle denediğim anda çok beğendiğimi söylemiştim. 3 haftadır düzenli bir şekilde kullanıyorum ve diyecek çok fazla bir şey yok aslında bu güneş kremiyle alakalı. Sadece şunu söyleyeceğim. Öncelikle şu an stokta yok ama stoğa girdiğinde ben direkt 2 tane alıp koymayı düşünüyorum kenara. Kötü bir yanı var ki biraz bereketsiz bir güneş kremi yapısından dolayı ama bunun dışında her cilt tipinin bence kullanabileceği bir güneş kremi. Yağlı ve karma cilt tipi özellikle, yani benim gibi bir cildiniz varsa, çok yağlıysa cildiniz, altına nemlendirici kullanmazsanız çok daha iyi bir verim alıyorsunuz bence güneş kreminden. Çünkü gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Cildinizi sanki nemlendirici kullanmışsınız gibi. O yüzden bunu kesinlikle, yani 3 haftalık kullanımımdan sonra kesinlikle kesinlikle ve <laughs> kesinlikle Tavsiye edebilirim yağlı ve karma ciltler için. Sivilce yapma gibi bir durum olmadı. Aslında ilk başta çok fazla abur cubur ve fast food yediğim bir dönemde bir anda çok sivilcelendim. Acaba mı dedim ama o yeme içme problemimle alakalıydı. Sivilce yapma durumu olmadı. Fazla nemlendirici uyguladığımda parladım. Çok minik parladım. O yüzden artık ya az nemlendirici kullanıyorum ya da eğer ihtiyacım yoksa nemlendirme özelliği de olduğu için cildi nemlendirici kullanmıyorum. Ama bence kuru ciltler de gayet sever gibi geliyor bana bu güneş kremini. Çok çok güzel bir yapısı var. Asla beyazlık bırakmıyor. Yani şu an görüyorsunuz cildimde bu güneş kremi var ve cildimde hiçbir şey yok gibi. Dediğim gibi yani 3. haftanın sonunda artık yorumlarımı güncellemek istedim. Stoğa geldiği anda eğer bütçeniz varsa kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok iyi bir güneş kremi ve makyaja başlıyorum. İlk önce kaşla başlayalım. Kaş için de Wet n Wild'ın bu kaş maskarasını tercih ettim bugün. Ve fiyatına baktım. Bu arada tüm ürünlerin hatırladığım kadarıyla güncel fiyatlarını da size söyleyeceğim ya da yazmaya çalışacağım. İndirimli olarak şu an 33 lira. Bunu geçen yıl denemiştik diye hatırlıyorum ve ben beğenmiştim. Kesinlikle güzel bir kaş maskarası. Şimdi bugün de bunu kullanacağım. Bendeki rengini hemen size söyleyeyim. Blond olanını almışım. Şöyle bir fırçası var. Ürünleri de hatırlamış olalım bu arada. Tabii ki bu hafta yeni ürünler de deneyeceğiz ama böyle bir videomuz olsun istedim. Hiç doldurmadan kullanacağım bugün. Eğer böyle kaşınızda çok fazla bir problem yoksa, çok fazla doldurmanız gerekmiyorsa direkt sür çık maskarası gayet güzel. Makyaj bazına geçiyorum. Makyaj bazını uygularken artık şu derdimden bahsetmek istiyorum size. Normalde biliyorsunuz ben çok böyle derdinde değilim. Abone olun, izleyin, şöyle yapın, böyle yapın vesaire derdinde asla değilim. Yani söylemekten de zaten çekiniyorum. Çok hoşuma gitmiyor doğruyu söylemek gerekirse ama bu sefer Instagram'da arkadaşlar mutlaka duymuşsunuzdur, mutlaka biliyorsunuzdur. Küçük hesaplara diyeceğim. Çünkü yani büyük hesaplar muhtemelen kendilerini daha iyi koruyordur diye düşünüyorum. Bir saldırı başlamış durumda. Herkesin hesabı çalınıyor ya da çalmaya çalışıyorlar yani hesaplarımızı ve sürekli mail adresimde şifreniz şöyle girildi, şifreniz böyle girildi falan böyle mailler alıyorum. Hadi yani dedim yani hani sağlık olsun, giderse de yenisini açarız, problem değil ama çok şükür şu anlık böyle bir durum başıma gelmedi. Fakat zannediyorum ki, daha doğrusu zannetmekten de öte artık yani biliyorum ki hesabım şikayet ediliyor ve ben muhtemelen keşfete düşmüyorum artık. Sizin de belki keşfetinize düşmüyorum. Ve normalde Reels'larım iyi izleniyordu. Biliyorsunuzdur, belki görmüşsünüzdür. Son attığım 4-5 Reels hani ağlıyor, öyle söyleyeyim. Tabii ki çok büyük bir problem değil, sağlık olsun ama bunu düzeltmenin yolu da yanlış bilmiyorsam ifadesiz yorumlar. İlk defa bir ricam olacak arkadaşlar. Ne olur Instagram hesabımı kurtaralım. Niye olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen hesabı çalmak için şikayet ediliyor.
Böyle bir durum var. Yani hiçbir şekilde artık etkileşimim falan yok. Bir anda artık ne kadar şikayet geldi, neden şikayet <laughs> geldi bilmiyorum ama hesabım böyle bir sarpa sardı yani bir şeyler oldu hesabımda. Farkındayım zaten, uzun zamandır farkındayım ama dediğim gibi ben böyle şeyleri çok böyle hani söyleyemiyorum. Bugün artık canıma tak etti çünkü hiçbir şey özellikle Instagram'a üretmek istemiyorum. Yani reel vesaire çekmek istemiyorum. İçimden gelmiyor artık. Çünkü muhtemelen hiçbirinizin keşfetine düşmüyor. Çok çok az bir takipçimin muhtemelen keşfetine düşüyor. Yani eğer beni bu durumdan kurtarabilirsek çok mutlu olurum. Çok da teşekkür ederim size. Yorum istiyorum sizden. Bugün muhtemelen bu videonun kapak fotoğrafını Instagram'a da koyarım. Yorum atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Gerçekten birazcık üzülüyorum. Birazcık modumu düşürüyor bu durum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ve bunu da söyledikten sonra makyajıma devam ediyorum. Makyaj bazı olarak Wet n Wild'ın Impossible makyaj bazını kullanacağım. Yine bunun hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Yağlı karma ciltler, gözenekli ciltler mutlaka alın ve ne kadar iyi olduğunu göreceksiniz. Böyle sadece gözenekli alanlara daha çok uyguluyorum ben. İşte böyle arkadaşlar. Yani birazcık da o yüzden bu videoda dertleşelim istedim. Böyle bir derdim var. Birazcık bu durum beni üzüyor. Biraz da şunu söyleyeyim. Bu hafta yeni ürünler de deneyeceğiz. Makyaj koleksiyonun videosuna da devam edeceğiz ve far paletlerinin videosunu aslında son kez çekmek istiyorum. Çünkü çok istiyorsunuz far paletlerini dolaba yüklememi. Ben çok fazla böyle o tarz uygulamaları kullanmış birisi değilim ve çok da nasıl olduğunu da bilmiyorum. Çok sık kullanıp bilenleriniz varsa DM'den bana ulaşırsanız çok mutlu olurum. Soracağım bir iki soru olabilir size. Nasıl olduğuna dair. Hani ben tabii ki kendim de bakacağım ama sonuçta bilen birisinden öğrenmek çok daha güzel olur. Diyorum ki o videoyu da çektikten sonra çok çok uygun fiyata far paletlerini ve diğer ürünleri koyayım. Çok ilginizi çekiyor. Siz de yararlanmış olun, siz de denemiş olun ürünleri. Öyle bir düşüncem var. Mutlaka zaten size buradan haber veriyor olurum. Şimdi makyaj bazımı da uyguladım. Hemen bir bakıyorum. Göz makyajına mı geçsek, ten makyajına mı? Bence ten makyajını yapalım. Ten makyajı için ben bugün Wet n Wild'ın bu renkli nemlendiricisini tercih ettim. Fiyatına baktım, indirimli olarak 40 küsür lira diye gördüm. Bendeki rengi Light Medium. Bunu kullandığımda, daha doğrusu ilk denediğimde çok beğenmiştim ve yazın kullanmıştım geçen sene, yazın sonlarına doğru. Şimdi o yüzden tekrar bu ürünü tercih ettim. Şöyle. Kapatıcılığının artması için birazcık ürünü arttırabilirsiniz. Gerçekten yapısı çok hafif, incecik bir ürün. Kapatıcılığı da bence gayet güzel, gayet yeterli. Evet, ben şöyle renkli nemlendiriciyi cildime uyguladım. Duruşunu tekrar çok beğendim. O zaman da ilk kullandığımda da zaten çok beğenmiştim. Şu anda gerçekten çok sevdim. Kesinlikle cildinizde bir problem yoksa, hafif ürünler kullanmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Bence şu anki indirimli haliyle de kesinlikle fiyatına değeceğini düşünüyorum. Fiyat performans olarak iyi bir ürün olduğunu düşünüyorum.
Yağlı ciltler için gün sonunda bir tık parlama yapıyor ama birazcık pudrayla çok problem olacağını düşünmüyorum. Concealer'ımı uygulasak, göz makyajına mı geçsek acaba? Birazcık bence göz altlarımı kapatayım. Kapatıcı olarak da Lovely'nin bu tombik kapatıcısını uygulayacağım. Bunu ilk denediğimizde çok fazla fondöten uygulamıştım ve çok hani anlamadığınızı söylemiştiniz. Birkaç kişiden öyle yorum almıştım haklı olarak. O yüzden bugün tekrar denemek istedim. Bendeki numarası 5. Ben genel olarak bu kapatıcıyı beğendim. Rengi bir tık bana açık geldi diye hatırlıyorum ama çizgilere çok fazla dolmamıştı. Yapısı güzeldi. Şu anda fiyatı 40 liraya çıktı diye hatırlıyorum. Güzel bir kapatıcı. Şöyle tombik bir fırçası var. Şöyle minik uygulayacağım. Hatta şöyle yapacağım ben ya. Daha sonra çünkü göz makyajıyla birlikte düzeltiriz. Ben bugün göz makyajımda birazcık glitterlar falan kullanmak istiyorum. O yüzden Lovely'nin bu glitter bazını uygulayacağım ilk olarak. Çok çok az uygulayacağım far bazı olarak. Komple şöyle. Hemen arkasından da biliyorsunuz ki ben göz kapaklarıma concealer uygulamıyorum. Çok fazla çünkü katlanma çizgilerime doluyor. Ne yaparsam yapayım. O yüzden de hep böyle krem renginde bir toz farla geçiyorum. Şöyle Lykd'ın bu hemen numarasını söyleyeyim. 570 Flirty Babe paletiyle buradaki krem renginde farla geçeceğim. Bu da çok güzel bir palet bu arada. Günlük kullanım için çok çok uygun. Yine bu paletteki şu pembe renkten birazcık karıştırma fırçama alıyorum. Çok çok hafif katlanma bölgeme uygulayacağım. Glitter uygulamaya geçmeden önce videonun ana konusuna geliyoruz sonunda, muadil konusu. Direkt tabii ki muadil diyemem diye düşünüyorum. Çok böyle renkler birebir değil ama çok yakın ve çok uygun fiyatlı bir ürün olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Normalde biliyorsunuz ki ben lacivert göz kalemi kullanmayı çok seviyorum ve şu sıralarda hep Sephora'nın bu 12 saat işte asla akmayan harika bir kalemi var. Onu kullanıyorum. Bunun fiyatı 120 lira ve sizden de çokça hani buna muadil olarak ne olabilir sorusu geliyor bana. Normalde ben Revolution'ın kalemini kullanıyordum ama sanıyorum ki o da şu an indirimde 40 lira, 50 lira ya öyle bir fiyatı var. Geçen Instagram'da bir video gördüm. Videonun kimin videosu olduğunu vallahi hatırlamıyorum ve sizlerden de birisi bana atmıştı. İsmini hatırlamıyorum. Çok çok özür dilerim. Emily'nin 107 numaralı bir kalemi var. Hemen şöyle rengini size göstereyim. Hem dediğim gibi video Instagram'da hani keşfetime düştü. Oradan gördüm ve sizler de bana attınız. Ben de denk gelince hemen aldım. Bu 120 lira, bu 17 lira. Emily'nin 107 numaralı kalemi. Şimdi bugün bunu deneyeceğiz. İlk olarak renklerini size göstereyim. Sephora'nın kalemi bir tık daha lacivert. Şöyle göstereceğim size. Ben bir süreyim öyle göstereyim. Şimdi Sephora'nın rengi bu. Bu kalem daha çok Revolution'ın kalemiyle aynı renk. Ama yine de tabii ki çok çok benzer. Hemen altına da bunu uyguluyorum. Bunun rengi de çok güzel ama bir tık açık. İkisinin de yapısı ve yumuşaklığı çok güzel ve çok benzer. Hatta şöyle göstereceğim size. Yani bu iki kalem birbirine Revolution'dan daha çok benziyor gibi geldi bana. Bu arada ben de ilk defa deniyorum. Sadece elimde denemiştim. Rengini de şimdi sizinle göreceğim.
Rengi bu şekilde. Evet, Sephora'nınki bir tık daha koyu ama çok da farkları yok gibi. Evet, ben şöyle kalemi uyguladım. İki tarafında tabii ki farklı oldu. Bir taraf kalın, bir taraf ince. Hemen yorumlarımı yapmak istiyorum. Tabii ki arada bir fark illaki olacak. Biri 120 lira, biri 17 lira. Tabii ki Sephora'nın kalemi çok daha yumuşak ve çok daha kolay uygulanabilir. Doğruya doğru. Ama 17 lira ve renk gerçekten çok güzel. Eğer böyle yani akma yapmazsa, ki çok da zannetmiyorum akma yapacağını. Bence rengi çok güzel ve kesinlikle bunun yerine alınabilir. Bunun dışında da ben bir kalem daha çekmek istiyorum. Böyle birazcık renkli bir makyaj olsun istedim. Tabii ki nasıl durur bilmiyorum ama Golden Rose'un bu renkli kalemlerinden pembeyi de uygulayacağım. Şimdi uygulamaya çalışacağım. Bakalım görünecek mi? Birazcık alttaki kalemi oynattım. O yüzden orayı da düzelteceğim. Evet, şöyle ikili bir kalem çektim. Şu üst kısmı benim aslında çok fazla görünmüyor ama ben böyle planlamamıştım. Bir anda unuttum göz şeklimi. Ben şöyle Lovely'nin Liquid Glitter'ını uygulayacağım. Öyle dağıtacağım. Evet, bronzer olarak da Lykd'ın bu 194 Dark Bronzunu kullanacağım. Bunun da fiyatı yine yanlış hatırlamıyorsam indirimde şu an 30 küsür liralarda. Rengi bu şekilde. Ve hemen yeni bir allığa geçiyoruz. Pastel'in krem allıklarından 41 numarayı kullanacağız. Daha önce biliyorsunuz ki 42 ve 44 numarasını denemiştik. 42'yi çok severek kullanmıştım. Dibini görmüştüm. Bu sefer de 41 numarayı denemek istedim. Bu birazcık daha böyle pembe bir allık ve simli bir allık. Ama normalde biliyorsunuz ben simli allık kullanmayı sevmem. Fakat cilt üzerinde bence çok simli simli durmuyor. Şöyle göstereyim size. Yapısı çok güzel. Rengi de bence çok güzel. Simli duruşunu da size göstereyim. Şöyle parmakta bayağı böyle simli gibi. Ama ciltte bana pek öyle duruyor gibi gelmiyor. Bilmiyorum acaba ben mi öyle görmüyorum ama bol bol uygulayacağım. Alacağım sonra birazcık süngerle üzerinden. Yani çok sim sim durduğunu düşünmüyorum. Rimele geçiyorum. Rimel olarak ben geçen Lovely videosunda denediğimiz bu Eye Catching rimeli uygulayacağım. Bunun fiyatı da 30 liraydı. Şöyle yumuşak uçlu, esnek bir fırçası olan güzel bir rimel. Dudaklarıma da sadece bir gloss uygulayacağım. Gloss olarak da Wet n Wild'ın bu Ice Cream Bee glosslarından Fun Day Sunday rengini uygulayacağım. Şöyle bir pembe. Bence bayağı tatlı bir gloss. Çok tatlı bir pembelik veriyor. Bulursanız yaz için çok uygun, çok tatlı. Kesinlikle bakabilirsiniz. Onun dışında da makyajımı şöyle size bir yakından göstereyim. Liquid Glitter'ı yine denemenizi tavsiye ediyorum denemediyseniz. Ben kullanmayalı bayağı olmuştu ve bu kadar güzel durduğunu açıkçası hatırlayamamıştım. Şu an tekrar çok beğendim. Kesinlikle bakılabilir. Bunun dışında Sephora kalemle Emily kalemi renk anlamında şöyle göstereyim. Kesinlikle birbirine Denk tutabiliriz. Çünkü göz üzerindeki duruşları aynı. Yani birisi 17 lira, birisi 107 lira. 107'ye almıştım ben en son ama 120 lira. Emily kalem alınabilir. Bunun dışında Golden Rose kalemler zaten çok güzel. Ama benim bu videoda en çok böyle hatırlamanızı istediğim ürün Wet n Wild'ın bu renkli nemlendiricisi. Bence çok başarılı bir ürün. Bu videodaki tüm ürünler uygun fiyatlı. Bu da yine aynı şekilde uygun fiyatlı. Yani hala bence uygun fiyatlı, 40 lira. Kesinlikle fiyat performans olarak çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Kapatıcılığı çok güzel. Ağırlık yok, parlama yok çok fazla. Yani şöyle aynaya baktığımda yine evin içerisi çok sıcak. Çok fazla bir parlama göremiyorum. Sağlıklı bir parlama bence. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Birazcık da böyle 5-6 gündür video atamadığım için böyle konuşmalı bir video olsun istedim. Bu hafta yine güzel videolarımız olur diye düşünüyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.